Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepinize selamlar arkadaşlar. B T V otuz dokuz kanalından ben Yasin. Bugün size Logitech G yirmi dokuz ile görüntü almaya başladım. Oyun oynamaya başladım, pardon, yanlış söyledim. İlk videomuzu çekeceğiz. Ee, yirmi üç ton hafriyat toprağı var. Şöyle göstereyim. Wheelton'da ve e, Man, yaklaşalım azıcık. Man T G X otuz üç dört yüz seksen araçla tek seferlik iş yapıyoruz tabii ki. Onu da belirteyim. <clears throat> Ve Tekirdağ'dan şey Tekirdağ'a gideceğiz. Edirne'de oyunu başlattık artık. Start verdik. Şöyle kontağımızı bir çalıştıralım, açalım. Viteslere bir bakmam lazım. Evet, on iki vites. Birinci vitesimizi taktık. El frenimizi indirdik. İmdatımızı ve yolumuza çıkalım. Kapatalım, buna gerek yok. Nereden döneceğiz abimiz? Şöyle sağdan döneceğiz herhalde. Camlarımı açmak istiyorum biraz. Güzel. Güzel güzel güzel. Şöyle bir yola çıkalım. Yavaş yavaş. <clears throat> Sağ sinyalimizi verdik de nasıl döneriz buradan? Boş. Şöyle yavaş yavaş döneriz ya. Logitech G yirmi dokuz dediğim gibi ürün gayet başarılı. Buradan da sağ sinyalimizi verelim. Gelen yokken çıkalım. Takalım iki artık. Çok yavaş gittik orada. Ta üçe bile taksak olur. Evet, ben de alışmaya çalışıyorum ürüne. Evet, on iki vites vermişler. Biraz can sıkıyor aslında. Çok vites atıyorsun ama yapacak bir şey yok. Hızımız otuz iki kilometrelerde. Şimdi şuna basıyoruz. sekizi takıyorum ben direkt. Evet, kırk yedi falan gidiyorum zaten, kırmızıda yanıyor. Biz ileriden bir yerden döneceğiz geriye.
Otogar, bir otogar daha. Hadi dayı git. Bu araçı yığdı şu anda ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde oynuyorum. Dün biraz oynadım eski şeyle. Ee, Kirkenes'e falan gittim, madene. Gerçekten güzel. Kendimi bir sağa atabilirsin buradan. Hissiyat olarak, şey olarak gerçekten güzel. elli kilometre hız var zaten. Çok hızlanmaya gerek yok.
Döner kavşakta dördüncü çıkışı kullanın.
Evet, videoda bayağıdır atmadık. Ee, şöyle yapsak kurtarır mısın?
Sağdan devam edin.
Kurtarır, zaten bayağı yavaşlamıştı. Gelen var mı acaba? Güzel. Kimseye dokunmadan, çarpmadan sağ verelim.
Şimdiki çıkışı kullanın.
<clears throat> Evet, viteslere alışmak biraz sıkıntılı. on iki vites aslında en güzeli <coughs> oyunda. <coughs> Bana göre. Tabii ben sıfırdan başladım var. Onu da söyleyeyim. Yani vites taktık be. iki buçuk saatte. Yavaş gideceğiz. Yolları yara yara gideceğiz abi. Biraz hızlı olmanız gerekiyor. Daha o seviyeye gelemedim ben, öyle diyeyim. Şimdi mesela ben anahtarları çekerim abi, yavaşlarım. Kendi kendine, kendi ayarında gitsin. Ee, ama gerçekten ürün hakkını veriyor. Evet, pahalı mı pahalı. Doğruya doğru yani, yalan söylemeye gerek yok, pahalı. Hani on altı on yedi bin liralara falan geliyor. Ama gel gör ki ülkemizde ne ucuz. Ee, Vatan Bilgisayar'dan aldık. Daha onun için Çerkezköy'e gittim, öyle söyleyeyim. Yani gittim abi. Edirne şehrinden böylelikle çıkıyoruz. Direkt sekize attık. Biraz yığılabilir. Ee, zaten doksana gitmemiz gerekiyor. Sıkıntımız yok. Ama bir vites düşürelim. Gazlayalım abi. Erken atmış olabiliriz çünkü. Ee, şeyleri Camı da açalım da. Şimdi buradan sağdan gideceğim. Nereden gideceğim? Düz mü gideceğim? Şunları da ayarlamıştım da. Yani sağdan gidecekmişim. Atıyorum kendimi sağa artık. Aç oradan dayıoğlu. Hem fren hem retarder. Güzel. Kırmızıya yakalanacağız da.
Soldan devam edin.
Buradakine yakalandık mı? Yakalandık abi. Tamamdır, şöyle dursun. Yalnız ayaklarım acıyor yani. Gaza freni debriyaja basarken gerçekten kısa bir tur atayım dedim. O tepkimesi falan gayet güzel. Bu alışana kadar stop ettireceğiz, ne bileyim. Kimse bunu anasının karnında öğrenmiyor. Sonuçta biz de anamızın karnında öğrenmedik. E kimse de öğrenmiyor. üçe tak. Zaten akıyor araç. Artık şu sinyali de kapatalım ya. Beş. Aa, kırmızı ışıktan geçtim ben orada. Allah görmedim. Memur amca. Yapacak bir şey yok. Arada olur böyle şeyler. <clears throat> İhlaller olur abi. İhlalleri yapmak için buradayız ama. Yalnız bu araca da bu kadar vites yani çok bence ya. Vallahi çok bana göre. <clears throat> doksan kilometre hızla git diyor. Kapıkule Hamza bir Bulgaristan İstanbul demiş. yediye taktık abi. <clears throat> sekiz, dokuz, on, on bir, on iki geri. Tamam, doğru gidiyoruz. on iki vites. Genelde on iki vites almaya çalışacağız. Ee, yani on dört vites biraz zor oluyor.
Sağdan devam edin.
C bir, C iki koyduğu için ağır yükler tabii ki mantıklı mı? Evet ama şu an için neymiş? Selektörüm sekize attık. Dedik ki yavaşlayın. He, burada şey var, doğru. Tamam canım.
Fren yaptık orada. Bir ceza daha mı yedik ya? Oo. Alışana kadar yapacak bir şey yok. Hani şöyle yanaşayım ben buraya da. Dur, sakin ol. otuz sekiz tondayız. Hadi bakalım. Devam ki. Şimdi tam bilmediğimiz için birazcık zorlanıyoruz. Yuh dayı, nasıl geçiş o ya? Ben mi yanlış yaptım? Otomatik atmıyor herhalde ya. <clears throat> Evet. yirmi altı mesafe demiş. Bunu kapatıyor, bunu oynatıyor. Neyse, bir şeye baktım da bakmaz olaydım. <clears throat> Altıncı vitesi taktık abi. Kaç kilometre yolumuz var? yüz altmış altı kilometrelik yolumuz kaldı. Öyle yani, ne anlatayım bilemedim. Bayağıdan beri yoktuk. Ee, video atamamıştım. İşte bunlarla uğraştık falan. Öyle. Yani ayarları falan yaptım. Ee, yani doksan diyor da bizim araç hiç hızlanmıyor arkadaş. Ya da biz gaza mı basmıyoruz? Ne güzel geliyor dayı öyle. <clears throat> Biraz beygiri de düşük olabilir. Direkt dokuza takacağım. Bu şekilde gidelim bakalım. Evet, yavaş yavaş hızlanıyoruz. Ee, şu anda altmışı gördük sonunda. Tabi yollarda pek hızlanmaya müsait değil aslında. Şöyle sağ sinyal vereyim ben. Tekirdağ'a gideceğim çünkü. Hayır, gerek yokmuş aslında ama. Neyse, bir vites daha arttıralım. onuncu vitesi takalım abi. Sağ sinyalimizi verelim. Ve geçelim. Sağdan sağdan. Şu anda yetmiş beş kilometre hızla gidiyoruz. Gayet güzel gidiyoruz. Ee, çok hızlı değil, çok yavaş da değiliz. Trafiği yavaşlatmadan bir şekilde gideceğiz.
Şöyle kamerayı değiştirdim mi? yetmiş altı da seksen ya doksanla gidiyor çünkü seksenle falan gideceğiz. Yükümüzü teslim edeceğiz. Şöyle yük bilgisine bir kez daha bakmak istiyorum. Hop hop, fazla da hızlanma. Hatta sen şunu aç. seksen yedi ile şu anda gidiyor. Ee, hafriyat toprağı yirmi üç ton demiştim. Parası da elli dört milyar. Çok büyük paralar şu anda gelmiyor açıkçası. Yeni başladık çünkü. Anam aman aman. Bir anda öyle dalgınlığa geldim. Ee, yani. Hmm. Hız şey ee, ee, Allah'ım söyleyemedim. Çok heyecan yaptım bugün nedense. Şu anda doksan kilometreye dayandık. Bakalım. Ayağımızı şöyle tutalım da. Bazen salıyorum, böyle bir değişik şeyler yapıyorum. Biz oradan dalacağız galiba. Tekirdağ'a gidiyorduk. Doğru mudur? Doğrudur. Sıfırdan hayat serisine başlayacağız abiler. Heyecanımızı da atacağız zamanla. Ya bir de gece şimdi çok fazla ses yapamıyorum. Kusura bakmayın. Ee, şöyle bir tık basalım.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağ sinyalimizi verelim abi. Bir daha basalım hatta. iki kez yapalım biz onu.
Sağ çıkışı kullanın.
Şimdi vitesimizi bir düşürelim. yetmişe gel diyor. Zaten biz de elli ile gidiyoruz. Hatta biz bunu bir tık daha düşürelim ki yığıldı zaten. Burada bir kazım çalışmaları var. Gene ne yapıyorsunuz buralarda arkadaşlar? Evet. Buradan bir yerden çıkacağız artık. En sağ şeritten çıkarım ben muhtemelen. kırk beş, şimdi otuz diyecek. Bas abi. Daha bas. Bir kere daha düşürelim. iki milyar geçiş ücreti işverenimiz tarafından ödenecek. Sinyalimizi çaktık ve çıkışımızı yaptık. Başarıyla. Abi, terlik veya bir ayakkabı tarzında bir şey ayarlayacağım. Ne oluyor? Biz düz gideceğiz galiba ama siz niye geldiniz önüme arkadaşım?
Hey, ulan arkadaş. Ya ne adamsın ya. Niye kapatıyorsun? Yolu niye kapatıyorsun yani? Aptal mıdır nedir ya? Yürü lan oradan. Geçtik onu artık. Evet. Yol doksan diyor. Bunlar niye o kadar yavaş gidiyor? Bunu çok merak ediyorum. Aman sakın atlama. Bak. Değişti. Vallahi billahi ya. Ya gitmeyeceğiniz atlamayın aga. Atlıyorlar yola. doksan vermiş adam sana, git işte. Ya çok hızlı gitmiyor. Evet, bunlar böyle salak salak bir sağa geçiyorlar, bir sola geçiyorlar. Gölge. Anam. Aman yavaş. Aman yavaş. Allah çok hızlı geliyor. Gölgelerini bile geçiyor adamlar, öyle söyleyeyim. E, modlar var. Modları yükleyeceğim. kırk elli tane falan modum vardır muhtemelen. Onları yükleyeceğiz abi. Bugün hepsi bir kere de maalesef ki olmuyor. Yavaş yavaş e, Yenice'yi de böylelikle girmiş bulunuyoruz. E, bir rotardar çekelim şurada da.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Tamam. Hop. Güzel bir dönüş.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Güzel bir dönüş daha. Ha, biraz ee, böyle gerçek direksiyondan daha şey hafif, iyi ayarladığını düşünüyorum. Valla baktık ettik bayağı bir. Onlara göre ayarladık. Onlara göre ayarladım ben de. dokuz buraya çok geldi be. Biz yığdırdık aslında. Çok gelmedi de ama bu da çok geldi. Bu iyidir. Kaldırır artık götürür. Ha, dediğim gibi işte şimdi ben normalde altı ileri kullanıyorum. Şimdi bu on iki vites. Buna alışmak etmek tabii ki zaman alır. Ve direksiyonu çok yumuşak. Yani benim aracın direksiyonu gerçek hayatta tabii ki farklılıklar gösteriyor. O yüzden alışması biraz zaman alacak gibi, ki alıyor da şu anda. Yenice'ye elveda diyelim.
Biraz daha aslında arttırılabilir ee, yumuşaklık, sertlik direksiyonu diyebiliriz. Özellikle bir Tekirdağ'a girmiş bulunuyoruz sanırsam. Belki elli olmaz abi bu arada.
Soldan devam edin.
Soldan devam edeceğiz. Atalım kendimizi abi sol tarafa. Geç dayı sen. Acaba tek şerit mi çift şerit mi? Bilmiyorum ki. Gidelim bakalım. <clears throat> Bayağı bir fakat şunu söyleyeyim. Ee, yanaşma konusunda gerçekten süper e, yanaşıyoruz. Hani yine yokuş, yine bir sekizinci vitese düştük. Evet, güzel. Şu ana kadar gayet iyi gidiyor. Kendi tırımızı alana kadar, yani tabii ProMods haritasında oynayacağız ama şöyle bir şey var.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Ee, nasıl lan? Oradan dönecekmişim ben.
Sağa dönün.
Unuttuk bak. Bir daha mı sağ?
Sağa dönün.
Döndüm abicim, döndüm. Gel dayı. ProMods haritasında oynayacağız. Hani kendi tırımızı alana kadar.
Sola dönmeye hazırlanın.
Kendi tırımızı aldıktan sonra şöyle bir şey.
Sola dönün.
Multiplayer'da yapacağız bu işleri. Vesaire. Yani daha çok multiplayer oynayacağız. on iki vites mi oynarım, altı vites mi oynarım, bunu zaman gösterecek. Onu da söyleyeyim. Dom depoya gidiyorduk biz bir aşağıkine.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Muhtemelen muhtemelen ee, şey oynarız.
Sağa dönün.
Buradan burası değil mi? Yanlış mı geldik? Vallahi yanlış geldik. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi tır buradan. Ah, stop da ettirdik. Oh. Olur böyle vakalar. Türk polisi yakalar. Gaz vermeyi unuttuk çünkü böyle biraz gaz vererek kalkacağımız için bu tarafa hiç bakmıyoruz. Dön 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 dön. Bir alta inecekmişiz ya. Neyse. Sıkıntı yok. İlk kazamızda yapardık. Ne yapalım yani şimdi. Şöyle birinci hatta sen bunu ikiye tak, zaten akacak bu.
Şimdi dörde direkt. Şurasıymış. Olur böyle vakalar. Türk polisi yakalar. Dom depoya hoş geldiniz. Şöyle boşa takalım. Aslında boşa takıp sadece frenle durmak kötü.
Son durağa geldiniz.
Bunu yapmayın. Gerçek hayatta. Yani ben oyunda yapıyorum ama ya da herkes oyunda yapıyor ama siz bunu yapmayın, alışkanlık haline getirmeyin. Şimdi burada iki hop sana ne ara bastık ya. Yani oyunda tabii ki olur. Mesela buradan direkt öyle çaktım. Bunlar olabilir. Vites konusunda bilmiyorum. on iki altı arasındayım. Nerede benim yerim? Şu arkaya yanaşacağız. Hep buraya yanaştırıyor zaten bu da. kırk T P verecek. Çok bir şey vermeyecek ama olsun abi. Yanaşalım. Şurası mı dayı? Bundan. Burası değilmiş. Dörtlü bile yarım debriyajla kalkıyor. Yani şu karşısı. Biz de yanlış yere bakıyoruz. Bakmak istemiyoruz ki ya da görmek istemiyoruz ki bakarken. Dorsayı ben park etmeden bırakırım bunu dayıcım. Bu zevki sana yaşattırmam, merak etme. Ben yaşarım. Şöyle iyicene açalım. Şöyle gidelim. Şimdi geri vitesimizi takalım abi. Camımızı açtık zaten. Çok gittin lan. Hop hop hop. Ne oldu amına? Ne oldu ya? Sıçtı Cafer. Bez getirsenize, niye getirmiyorsunuz? Ya deneyeceğiz. Kafa karıştı iyicene. Götümüzü bir toplarsa. Ya buna da alışacağız. Öbür tarafta daha çok eziyet çekiyorduk abi. Yani siz bilmiyorsunuz ama ben biliyorum. Şimdi şöyle mi gitmem lazım? Gideyim azıcık bakayım. Yok. Evet, böyle gitmem lazımmış. Şimdi böyle geldim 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 geldim. Gel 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 gel. Çevir abi. Hop hop. Ya bak gene götü fazla. Niye göre göt atıyoruz? Anlamadım ki. Vallahi normalde az önce çok güzel yanaşmıştım. Bu sefer bir nazar değdi, heyecan yaptım diyorum ya. Şöyle geleyim. Şimdi tak geri vitesi babacığım. Artık yavaş hareketlerle Tamam ya, oldu. Sonunda oldu. Allah, buraya da yanaşamazsak zaten. İşte bu kadar. Evet, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bu bölümümüzü böyle yapalım. Kısa bir videoyla taçlandıralım istedim. Evet, araçta e, altı yüz kırk beş bin yüz altmış altı kilometreymiş. Kilometredeymiş. Yalnız ben şu navigasyonun ilerletmesini bulamadım. Bu sıfırlıyor sanki. Yok, sıfırlamıyor da. Bunu kapatıyor, açıyor. Tamam. Bu bu. I sıfırlıyor olması lazım. Aa, I değiştiriyormuş. Pardon, yanlış şey yaptık. bir nokta yedi litre tüh. Litresini şey yapamadık. Her neyse. Bunu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Beni beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. otuz dokuz B T V otuz dokuz kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.